Zamanım bir şey diyemedim. Gitmek istedim. Gökyüzünde aynıydı güneşin. Söyle bari iyi misin? Burası soğuk, soğuk odalar. Yoksun neye yarar? Örtünsem kat kat yorganlar aman. Soğuk, soğuk odalar. Vurdum dibe kadar halimden
Duymam lazım güçlü.
Uyanlar anlar. Soğuk, soğuk odalar. Yoksun neye yarar? Örtünsem kat kat yorganlar aman. Soğuk, soğuk olanlar. Vurdum dibe kadar halimden yalnız uyuyanlar anlar. Bu zamanım
Diyemedim,
gitmek
istedim ve gittim.
Ayrı
Gökyüzünde aynıydı güneşin.
Söyle bari iyi misin? Burası soğuk, soğuk odalar. Yoksun neye yarar? Örtünsem kat kat yorganlar aman. Soğuk, soğuk olanlar. Vurdum dibe kadar halimden yalnız.
Duyursun.
Soğuk, soğuk odalar. Yoksun neye yarar? Örtünsem kat kat yorganlar aman. Soğuk, soğuk olanlar. Vurdum dibe kadar halimden yalnız.
Bir şey söyleyeceğim. 2003 yılında benim 6. Cadde ile beraber ilk albümüm çıktı. Biz o yıldan beri, 2003'ten beri defalarca grupla veya solo olarak Malatya'ya geldik. Ben çok iyi biliyorum ki Malatya'nın sesi bundan çok daha fazla çıkıyor. Biliyorum. Bir deneyelim mi?
Evet!
Soğuk.
Soğuk odalar! Yoksun Neye yarar? Örtünsem kat kat yorganlar aman. Soğuk, soğuk odalar. Vurdum dibe kadar halimden yalnız
Bu işte bu. Çünkü Malatya'da şarkı söylerken seyirci şarkıcının sesini bastırır. Budur yani Malatya. Budur. Bir de şöyle bir şey yapalım mı? Şöyle veda edelim. Madem bu kadar güzel söylüyorsunuz, biz bütün ışıkları, benim takip ışığım dahil hepsini bir kapatalım. Sizin cep telefonlarınızı, çakmakları falan bir görelim. Bir kendinizi görün ne kadar güzel görünüyorsunuz.
Abla ne yapacağım? Seni çok seviyorum.
Görüyor musunuz ne kadar güzel göründüğünüzü? Süper. Nefis görünüyorsunuz, nefis. Alalım mı birlikte son defa?
Soğuk, soğuk odalar. Yoksun neye yarar? Örtünsem kat kat yorganlar aman. Soğuk, soğuk odalar. Vurdum dibe kadar halimden yalnız uyuyanlar anlar.
Son defa bir şey rica edeceğim. Kendinizi alkışlar mısınız kocaman? Alkışlarınızla bas gitar Fener Ekin. Merve Özçubukçuoğlu. Şurada gördüğünüz her şey Yusuf Torun. Davul Avşar Yağcıoğlu. Ezgi Eren. Emrah Alpaç. Fan kulübe kocaman teşekkür ederiz bir. İkincisi bu akşam bizi burada yalnız bırakmayan herkese tek tek teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Şenga beraber ediyoruz sahneyi. Hatamız olmuş, kalmış Soğuk Oda Malatya. Sizleri çalmak büyük keyifti. Umarım tekrar görüşürüz yakın zamanda. Sağ olun çok. İyi akşamlar. Sağ olun çok.